Merhaba arkadaşlar. Daha önce bir kritere göre sayma yöntemini anlatmıştım. Bunun linkini yukarı bırakacağım. Özellikle izlemenizi tavsiye ederim. Bu derste ise birden fazla kriter varsa nasıl sayabiliriz? Onun yöntemi nasıl olacak? Hangi fonksiyonları kullanacağız? Onları anlatmaya çalışacağım. Eğitimlere geçmeden önce eğitimlerin devamı için abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Ve hemen başlıyoruz. Birden fazla kriteri sağlayanların sayısını çok eğer say fonksiyonunu kullanarak öğrenebiliriz. Burada Türkçe ve İngilizce söz dizimlerini görüyorsunuz. Bunların bağımsız değişkenlerine baktığımız zaman ölçüt aralığı kriterin uygulanacağı alandır. Ölçüt ise kriterdir. Hemen bunları bir örnek üzerinde uygulayalım. Ekrandaki tabloya göre sınıftan geçenlerin sayısını hesaplayacağız. Peki kriter ne? Sınıftan geçmesi için baraj dersleri olan Türkçe ve matematik dersleri notlarının en az elli ile not ortalamasının en az altmış olması gerekmektedir. Yani üç kriterimiz var. Birincisi Türkçe elli ve üstü olması lazım. İkincisi matematik elli ve üstü olması lazım. Üçüncüsünde not ortalaması altmış ve üstü olması lazım. Peki nasıl hesaplayabiliriz? Tabii ki çok eğer say fonksiyonu var. Hemen buraya geliyoruz. Eşittir yazıyoruz ve çok eğer say yazıyoruz. Eğer say. Bakın ölçüt aralığı bir diyor. Birinci kriterin ölçüt aralığını soruyor. Türkçeyi yapalım. Türkçeyi seçtik. Noktalı virgülümüzü koyduk. Peki kriter ne diyor? elli ve üstü olması lazım. Hemen tırnak içerisinde büyük eşittir elli yazıyorum. Tırnağımı kapatıyorum. Noktalı virgülünü koyuyorum. Sonra ölçüt aralığı iki. Hangi ölçüt aralığı olacak? Bu sefer matematiği yapalım. Hemen burayı seçtik. Noktalı virgül koyduk. Tırnağımızı açtık ve yine büyük eşit elli yazıyoruz. Tırnağımızı kapattık. Yine noktalı virgül. Bu sefer ölçüt aralığı üç. O da bu sefer not ortalamasını hesaplayacağız. Hemen şuraya geldik. Not ortalaması için noktalı virgül diyoruz. Ölçüt üç diyor. Tırnak içerisinde büyük eşit bu sefer altmış yazıyoruz. Ve tırnağımızı kapatıp sonra da parantezimizi kapatıp enter'e basıyoruz. Bakın hepsini hesaplamış olduk. Bu derste anlatacaklarım bu kadar. Eğitimlerin devamı için abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Başka bir derste görüşmek dileğiyle hayırlı günler dilerim.